Teknik olarak. Şimdi şey yapmayayım, dağıtmadan. Çok kalitesiz ürünleri biz nasıl alıyorduk? Çok pahalıya alıyorduk. Öyle değil mi? Öyle bir dönem yaşadık. Sonra tabii o bahsettiğimiz paradigmalar değişti, yaşam biçimi değişti, teknoloji değişti, iletişim, bir sürü şey değişince yani o Alvin Toffler'ın 3. dalga noktasına geldik ve ne oldu? O süreçte ürünler kaliteli hale gelmeye başladı. Ondan sonra biz kaliteli ürünleri çok pahalı değil ama işte pahalıya almaya başladık. Ne oldu? Biraz daha ucuz nispeten ama ürün kaliteli hale geldi. Tabii bu süreçte tabii iş dünyasında, iş kitaplarında da bir açıp baktığınız zaman şunları görürsünüz. Şimdi eskiden bu süreçte hangi faktör önemli? Üretim. Yani üretim gücünüz önemli. Üretebiliyorsanız sorun yok. Şurada. O zaman bilgi önemli değil. Ne önemli? İşte makina teçhizat, yani sermaye, toprağınız olacak, sermayeniz olacak. Bir araya getireceksiniz, üreteceksiniz. Üretimde aksama olmadan bunu gerçekleştireceksiniz. Fakat daha sonra tabii rekabet artmaya başladıkça ticaretin de paradigması değişiyor. Ondan sonra biraz rekabet artınca kaliteli üretmek söz konusu oldu ve eskisi kadar da pahalı satmamanız gerekiyor. Ne oldu? O zaman bir takım kavramlar ortaya çıktı. Toplam kalite, 6 Sigma, Kaizen, Line Production, neydi? Tam şeyi Japonların yalın üretim gibi bir takım kavramlar, üretim teknikleri ortaya çıkmaya başladı. Niçin? Çünkü kaliteli üretmek için üretim sürecini daha verimli, daha rentable kılmanız gerekiyor. Onun için de işte bunlar mesela yalın üretim sayesinde Toyota dünyanın en büyük, o dönem yalın üretim sayesinde en büyük, en rekabetçi otomobillerini üretmeye başladı. İşte 6 Sigma, toplam kalite Türkiye'de de çok yaygın uygulanmaya başladı.